Kürt sanatçı Beşir Kaya 1955 yılında dünyaya geldi. Kürtçe şarkıların yasak olduğu 1990 senesinde gizlice çıkardığı Kürtçe albümleriyle tanınmaktaydı. Beşir Kaya bu süreci şöyle anlatmıştı. Kürtçe konuşmamın bölücülük emaresi sayıldığı, Kürtçe şarkı çalmanın radyo kapattırdığı, Kürtçe kaset çıkarmanın kaset toplattırdığı ve plak şirketi kapattırdığı, sanatçıların gözaltına alındığı, insanların faili meçhul cinayetlere kurban gittiği, sokakta, arabada, evde ve iş yerinde Kürtçe sözcükler kullanmanın cesaret istediği bir dönemdi. Kürt sanatçıların ülkeyi terk ettiği bu yıllarda çıkardığı Kürtçe-Türkçe kasetlerle zirve yaptı. Seyrantepe Yolu şarkısıyla iyi bir çıkış yaparak geniş kitleler tarafından tanındı. Şöhretinin zirvesindeyken müzikten bir hayli kazanç elde etti. Elde ettiği bu maddi birikimleri yeterince elinde tutamadı. Bir yandan sağlık sorunlarıyla boğuşurken bir yandan da maddi zorluklar çekti. İlk evliliğini yaptığı birinci eşi hayatını kaybetti. Aslen Trabzonlu olan ikinci eşi çocuklarını da yanında götürerek Kaya'yı dipsiz bir yalnızlığa mahkum etti. Sağlık sorunları yaşamını alt üst ederken bir de çocuklarının özlemi yaşamını derinden etkiledi. Trabzonlu olan ikinci eşinin ailesi, "Sen Kürtsün, kızımız seninle yaşayamaz" demişti. Kaya da buna karşılık olarak, "Onunla evlenirken de Kürttüm ama bunlar şimdi akıllarına gelmiş" diye sitem etmişti. Çio hastayken bile ziyaretine gitmedi. İlk eşinden olan çocuklarının hepsi evlidir. Babalarıyla iletişimlerini koparmayan çocukları, babalarını hasta yatağında ziyaret ederek ona destek olmuşlardı. Kaya, yıllar önce çıktığı Ali Paşa semtinde tek odalı bir evde yaşamının son yıllarını geçirmişti. Bu ev ona annesinden kalmıştı. Malatya'da karaciğer nakli ameliyatı olduktan sonra bir yıl ayağa kalkamadı. Başarılı geçen ameliyatının ardından kendini biraz toparladı ve yürümeye başladı. Siroz hastalığı nedeniyle Dicle Üniversitesi Tıp Fakültesine kaldırıldı. Yoğun bakım ünitesinde tedavi gördüğü sırada, 58 yaşında iken siroz nedeniyle Haziran 2013 tarihinde yaşamını yitirdi. Kaya, sevenlerinin gözyaşları arasında Yeniköy mezarlığında toprağa verildi. Hayattayken kendisiyle en son görüşen Haber 21 Genel Yayın Koordinatörü Saffet Azbay'dı. Yapılan bu röportaj Kaya'nın yaşamının ve dramının adeta bir özetidir. Röportajında pişmanlıklarını ve özel yaşamına dair acılarını, buhranlarını sıkça dile getirmiştir. Ayrıca meslektaşlarına da seslenerek kendi hayatından ders çıkarmaları gerektiğini vurgulamıştır. Asıl mesleği elektrikçilik olan Kaya toplam 17 kaset çıkardı. Müzik tutkusu peşini asla bırakmadı. Kaya, son olarak Berf Bariye isimli Kürtçe esere klip çekmişti.